Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle Katina desteli bir ilişki açılımı gerçekleştirelim istedim. Bakalım İlişkimiz ne durumda? Aklımızdaki kişinin enerjileri ne durumda? Olası gelecekte neler mümkün? Bunları görelim istiyorum. Umarım güzel, keyifli bir açılım olur. Ben hep söylüyorum, uyabilir de, uymayabilir de. Bu kolektif bir açılım, herkese uymak zorunda da değil. Benim kıymetlim sizlersiniz. Ben istiyorum ki siz de kendi değerinizi bilin. Kendi kıymetinizi bilin. Kimse sizi dibe çekmesin arkadaşlar. Hayatı ıskalamayın. Lütfen. Kimse vazgeçilmez değil. Yeter ki siz kendinizden vazgeçmeyin. Bu hayatın değerini bilerek yaşayın. Kendinizin değerini bilerek. Anlaştık mı? Hadi bakalım açılımımıza geçelim. İlk kartımız bize ilişkinin durumu hakkında ipucu veren ilişki durum kartı. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz kartlar eril enerjiyi anlatan kartlar. Sol tarafımda görmüş olduğunuz kartlar da dişil enerjiyi anlatan kartlar. Son kartımızda bize ilişkinin akıbeti hakkında ipucu verecek olan olası sonuç kartımız. İlk kartımızda başlıyoruz. İlk kartımızda bir vicdan azabı söz konusu. Bu her iki taraf için de geçerli aslında. Bir taraf kendini haksızlığa uğramış hissediyor, bir taraf vicdan azabı çekiyor. Ortada bir haksızlık söz konusu. Ama burada önemli olan şey iletişimde sıkıntının olması. Çünkü her iki taraf da kendisine haksızlık ettiğine inanıyor. Peki eril ne durumda? Eril'e baktığım zaman eril aşkını itiraf etmek istiyor. Güzel haberler karşısına çıkmak istiyor. Mutlu olmak istiyor. Güven sorunlarını aşmak istiyor. Onda bir güven sorunu var. Her şeye şüpheyle yaklaşıyor. Sanki sürekli tartışmaya hazır vaziyette. Ancak ilişkiyi netleştirmek için de adımlar atabilir. Sevgili dişiler, eril bu adımı atarken umursamaz tavırlar sergileyebilir. Bu kendisini koruma mekanizması. Bu haksızlık ettiğini kabullenmeme mekanizması diyebiliriz. Bu yüzden sizin de doğru iletişim kurmanız çok önemli. Peki dişil ne durumda?
Şimdi dişillere baktığım zaman dişiller gayet rahat bir şekilde kendilerini ifade edecekler. Uzak bir yola gidebilir, uzun yollar aşabilirsiniz. Belki mental olarak aşılması gereken yollar vardır ama zorluklar aşılacak. Sanki bir aile birliği sağlanacak ve istenilen düzeye gelinecek. Burada dişil güven sorunlarını aşmış bir vaziyette dimdik erilin karşısına çıkacak gibi duruyor ve alınan güzel haberlerle de her şey çok daha iyiye gidecek. Yapılan aşk itirafları erilin dişilden kopmamasını anlamasını sağlayacak. Burada biten bir şey yok. Aksine daha da iyiye gidecek olaylar gündemde. Peki aklınızdaki kişinin enerjileri ne durumda? Öncelikle genel modla başlayalım. Çok pardon, özür dilerim. Aklınızdaki insan bir aydınlanma yaşıyor, bir uyanış içerisinde. Artık kendini güvende, artık kendini huzurlu hissettiği süreçlerden geçiyor. Peki nedir onlar? Genel moduna baktığımız zaman duygularını kendisine itiraf etmiş ve daha güçlü, daha sağlam, daha net bir şekilde ilerleme ihtiyacı içerisinde. Peki ne düşünüyor sizin için?
Sizin ondan saklandığınızı düşünüyor, gittiğinizi düşünüyor. Artık daha çok kendinize yoğunlaştığınızı düşünüyor. Anneciğim çekil oradan. Düşüncelerinde bir korku var, kaybetme korkusu. Bu onu depresyona sürüklemiş diyebiliriz. Yine bir uyanış var. Ben ne yaptım uyanışı. Harekete geçme isteği var. Anneciğim iner misin oradan? Kalbe geçelim. Kalpte neler olup bitiyor? Ne hissediyor? Oğlum şimdi kalbe geçeceğiz. Sen de kalpleri bir şifalandır bakalım. Kalpte sevgisini açma isteği var. Hani dedik ya sanki duygularını kendine itiraf etmiş gibi. Evet, duygularını kendisine itiraf etmiş. Ama hala kendi takıntılarıyla boğuşuyor. Sizi özlediğini söyleyebilirim. Sizinle telepati yoluyla anlaştığını hissettiğini söyleyebilirim. Arada gerçek bir bağ var. Burada sizi ruh eşi olarak görüyor. Sizin ön sezilerinize güveniyor, sizin bilginize, bilgeliğinize güveniyor. Ne kadar emek verdiğinizin de farkında. Kartları açarken kamerayı unutmuşum. Oğlum bozdu. Kusura bakmayın lütfen. Peki. Bakalım eğer kalbi dile gelseydi bu kişi size ne derdi?
Beni arkanda bıraktığını hissediyorum. Artık her şeyden arındığını düşünüyorum. Artık arınma başladı. O zehirli sarmaşıklar gitti. Ben maddenin arkasına saklandım. Paranın, maneviyatın değil. Keşke söylediğim sözleri geri alabilseydim. Burada yaptığı haksızlıkları da derinden hissettiğini görebiliyoruz aslında. Peki içinde bulunduğu duygu duruma geçelim. İçinde bulunduğu duygu durum ne? Affedilme, bağışlanma isteği, istikrarlı yaklaşım, içinde aşk var ama bunu gizleyen, mutsuzluğunu gizleyen bir insan görüyorum karşımda. Mutsuz, sağlam bir duruş sergilemeye çalışıyor ama kendisini belirsizlik içerisinde boş ve anlamsız hissediyor. Kararsızlıkları da bu yüzden. Sizi kaybettiğini o kadar iyi anlamış ki saklanan durumların artık açığa çıkması gerektiğini ve gerçeklerin bilinmesi gerektiğini düşünüyor. Ancak bu şekilde siz onu affedebilirsiniz. Belki de sizden gizlediği bazı şeyleri siz o söylemeden öğrendiğiniz için bu noktaya gelindi. Peki neler mümkün olası gelecekte?
Şimdi baktığım zaman siz bu insan sayesinde ruhsal olarak güçlenmişsiniz. Kendi farkındalığınıza ulaşmışsınız. Kendinize yeni bir düzen kurma yolunda ilerliyorsunuz. Yavaş ama emin adımlarla. Bu kişi şu an hayatından çok da memnun değil, kaçırdığı fırsatlara bakıyor. İsteği sizinle bir tamamlanmak, mutlu olmak, mutlu sona yaklaşmak. Ama bu kadar çok beklemesi, hareket etmemesi sizi ondan uzaklaştırmış ve sizin dinlenmeye ihtiyacınız var sağlıklı kararlar alabilmek adına. Bir konuşma yapabilirsiniz 5 gün 5 hafta içerisinde ve yaptığınız o konuşmayı epey bir düşüneceksiniz. Onun üzerine kararlar vereceksiniz. Şu an o sorumluluk alamaz düşüncesiyle, yine ben haksızlığa uğrarım düşüncesiyle hareket ediyorsunuz. Ama kurulan iletişimle aranızdaki bu ruhsal anlaşma yeniden yapılabilir, yeniden bir araya gelinebilir. Bu tamamen sizin yapacağınız konuşmalarla ilgili. Bir araya geldiğinizde oluşacak o iletişimle ilgili. Burada en büyük kazanç yine sizin. Çünkü ruhsal olarak öyle bir güçlenmişsiniz ki karşınızdaki insan iyice ezilmiş diyebilirim. Peki nedir bu aşkın mesajı?
Kendinizi tanımanıza fırsatlar sağlıyor. Kendi gücünüzü görmenize. Arada çok güçlü cinsel bir çekim var. Ancak bu sadece cinsellik üzerine değil arkadaşlar. Burada kaybettiğiniz o değeri, kaybettiğiniz o sevgiyi bulmanız için size yol gösteren bir insan gibi, öğretici bir ruh gibi duruyor. Tekrar söylüyorum, kendi gücünüzün farkına varmanızı sağlamış. Aslında içten içe siz neyin doğru, neyin yanlış olduğunu biliyormuşsunuz. Sadece dillendirmeye korkmuşsunuz. Ama artık kendi gücünüzün farkındasınız ve bunu rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Son olarak şöyle benim son bebeklerim olan bu şarkılar senin içinden iki tane kart koyacağım. Bakalım hangi şarkıyı sizin için söyleyecek. Ben iki kart koyacağım. Siz içinizden geleni seçebilirsiniz. İsterseniz ikisini birden de seçebilirsiniz. Bu şarkılar senin için diyelim. Açıyorum ilk kartımızı. Çıtır kızlar, yaşanacaksa yaşanacak. Yaşanacaksa yaşanacak. Ayrılıklar, mutsuzluklar. Ölüm yok ya bunun sonunda. Tüm acılar bir yere kadar. Yaşanacaksa yaşanacak. Ölüm yok ya bunun sonunda. Tüm acılar bir yere kadar. Haklısın, boş ver. Her zaman yaptığın gibi bana da boş ver. Unut gitsin. Sevgiden korkmaya devam et. Haklısın, boş ver. Her zaman yaptığın gibi. Bana da boş ver. Unut gitsin. Sevgiden kaçmaya devam et.
İkinci şarkımız Hakan Peker, Bir Efsane. Bu da çok sevdiğim bir şarkıdır. Odam şimdi sensiz, soğuk ve karanlık. Yıldızlar sanki sönmüş, ay bize küsmüş. Aklımdan çıkmıyor hiç o güzel sesin. Bir görmek için seni neler vermezdim. Bir efsaneydi seninle beraber olmak. Gözlerinde buluşup ellerine dokunmak. Saatlerce uzanıp hep yanında kalmak. Bir efsane senle beraber olmak. Evet arkadaşlar, bu akşamlık da benden bu kadar. Umarım keyif aldığınız bir açılım olmuştur. Sürçülisan ettiysem affola. Ben hepinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. Lütfen siz de kendinizden ne sevgiyi, ne saygıyı, ne de şefkati asla esirgemeyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.